Kurdun adamlarla fight'a girdikten 2 saniye sonra öldün kanka. Ne gibi bir yardım edebilirim ben sana?
Ama mesela abi senin adamın niye bana fokus kanka amına koyayım? Sana fokuslanmak zorunda değil mi?
Benim adamım yok ki çünkü kanka bana rushlayan adamın içerisine sen gittin kanka. Adam da seni sikti yani, ne yapalım oğlum?
Hayır kanka adamla bir de beni sikemez. Çünkü can avantajı bende amına koyayım. Duvar avantajı bende, ping avantajı hepsi bende.
Tamam öyle, onu anladım zaten yani.
Nereye geldik amına koyayım?
Onu anladım. Ne bileyim kanka, bu nasıl bir yer ya? Ben de yerde falan sanıyorum ya.
Bunu atlatacağın yeri bir dahakine ben atlatayım Allah.
Yapacağınız oyunu. Ya bak kanka, niye boş yapıyorsun? Kanka bak boş yapma ya.
Kanka atlattığın yere bak.
Kanka ne yapabilirim?
Bağıracağım şimdi ha.
Ben mi seçtim burayı kanka? Mal mısın amına koyayım?
Adı sen seçsin kim seçti amına koyayım.
Kanka ben bu oyunda buraya ne kadar atladım?
<laughs>
İlk kez atlıyorum zaten. Ben ne bileyim böyle bir yer olduğunu kanka.
Amına koyayım ya. Sen bizi nereye atlattın amına koyayım?
İçinden bir daha o çıkarsa söveceğim ya.
Kanka gel düştüm bakalım amına koyayım senin ben gerizekalı ya.
<laughs> Gel trambolinle siktir at gidelim gel ya. Oğlum çok fazla boş yapıyorsun kanka.
Oo gel gel.
Şu sesini götüne sokacağım en sonunda ha.
Buraya gidelim kanka, yapacak bir şey yok ya adamlara.
Kanka gel yanıma işte, nereye gidiyorsun amına koyayım?
Geliyorum bekle. Aaaa ölüyordum az daha. Tamam. Oo altımız adam mı var mı burada?
Aşağıda shop var ha.
Oo, tamam biz burayı bir temizleyelim. Unlike me.
Tamam sus ya.
Abi konuşma. Ama bu ne lan?
Kanka gay gay sesler çıkarma.
Alo. Come to fuck me.
Mesela efsane bir ARM var bu arada.
Alo. O hangisi?
Senin sevdiğin de oradan ara alabilirsin.
Bana versene, bana alsana. Aa, dur ben alacağım. Tamam ben alacağım, ben alacağım. Bilgi var, içeyim mi? Takdim ne yap?
İç iç.
İçeyim mi?
İç. Burada slurp var.
İçeyim mi? Kanka benim bu karakterin kafasındaki şeyleri açmam için altın ödemem gerekiyor. Bizim oradan hem tamam da alırım ama. Benim bilgim nerede? Bilgim vardı ya, droplamışım falan. O lan. O pompalı kanka eğer sentel gibiyse işe yarar bu arada.
Piggy al.
İyi mi? Tamam.
Gel rush atalım gel.
Dur bekle, markete gidiyorum. Market nerede lan? Burada.
Bu arada map daha güzel olmuş ha. Yarrağıma benziyordu ki önceki sezon.
Ama param yetmiyor amına koyayım ya. <laughs> Evet.
Neyse tamam hadi yanıma gel.
Tamam bekle.
Adamlar var gel. Ses var.
Tamam kanka bekle. Gitme bak yanıma gel.
Kanka yanıma geleceğim mi artık? Şu göt aksi tarafıma bakma artık, adam var diyorum ya. Biraz skin al kanka, biraz skin al.
Sikeceğim belanı ha. Kanka buradayım diyorum ya. Git alıyorum ya.
Ya ne buradasın oğlum, yanımda değilsin ki, buradayım ne kanka, ne anlatıyorsun ya?
Sen gitmişsin kanka, sana markete gidiyorum dedim mi ben? Teyit verdim mi?
Tamam oğlum bak ben sana sinirleniyor muyum kanka? Diyorum ki yanıma gel sadece. Hala da orada ne 31 çekiyorsun?
Ama kanka sen kanka ben dediğimi anlamıyorum.
Gel işte.
Sana dedim ya markete gidiyorum. Bekle burada, gitme sese gitme. Her köpekler gibi, köpekler <laughs>
Sese gitmiyorum ki kanka zaten. Materyal kasıyorum. Materyal kasıyorum. Materyal kasıyorum.
sokak köpekleri gibi her duyduğun sese gitme ya.
32 64 32 crack. Ay anasını.
Ben şimdi nasıl geleyim oraya ya?
Bir tane 32. Orada iki tane duo fight atıyor. Benim duom amına koyayım hala da yarrak yarrak orada mat kasıyor ya. Fightlar hala da bitmedi bu arada.
Başka mı?
Gel.
Benim haberim yok ama.
Bir sikim de olsun ya.
Konuşma birader. Silme birader.
Gördüğün anda sıkma ha. Sıkma sakın. Sık şimdi. 35 crack. Bir tane de vur ölecek Bedirhan. Det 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 det.
23. 23.
Gir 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 gir.
Helal. Printim bitti ama.
Gel.
Kaldırıyor birini.
Aha. 103. Ha 103 attım. Şuna vurdun mu? Geç. Biri daha, onlar daha ölmedi ha.
İki kişi daha var, iki kişi daha var.
Tamam dur, mini basmam lazım.
Bas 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 bas.
Tamam gel alana gir. Bilgin var mı?
Kesin burada bir yerdeler. Bizim var. Bana baksana sen.
Aha.
Aha önümüzden önümüzde gidiyorlar.
Sık.
Gördüm gördüm isteyeceğim.
Niye canım gitti ya? Niye? Bir kişi bence ha. Görüyorum orada kaçıyor şu anda. Sıkma gerek yok. 30 falan atacağım bak. PD biz de binelim dur. Gel.
Önümüzde Bedirhan.
Tamam gir. Burada kan materyal koyayım ya, ben olsun biraz baktı burası. Aa, önümüzde önümüzde.
Nerede?
Oo, 44 iki kişi var. Ya doğular ya fightlıyorlar.
Hammer'e sal, gel bunu al, gel bunu al.
Onu bacını sikeyim. Kanka yok ya, almayacağım ya.
Kanka mal mısın ama iki tane efsane ve Hammer çıktı. Hangisini kullanayım? Tam gel rushlayalım, gel alan gelecek yoksa gel.
Doğular bu arada.
Tamam artık yapacak bir şey yok. Nerede?
Bilmiyorum. O burada.
Buradalar. Gir. Ya hadi yanda bir dakika.
Çok kötü çok kötü çok kötü. Ben basıyorum.
Burada.
Geldim.
Ya kanka bu sen sanıyorum hayata yaxşı da. Bütün fikrimi dağıttın ya Allah hakkı. Kanka yüzü attım şuna tek atacaksın ya. Üf, sonunda gel. Bunu bu arada çok güzel klip diyecektim ha. Sana atacağım videosu.
Tamam. Şu matı ben alabilir miyim? Vallahi mat sıkıntı İslam'da.
Tamam al ama.
Anam bırak. Hadi gidelim.
Bir kişiydi bu arada. İki kişi de değiller. Vereceğim infoyu
<laughs> Allah çarpsın biri vardı, onu almıştı adam. Bir kişi vardı. Bu o, bizim peşlediğimizi alan adam.
Ne zaman vardı?
Kanka bu bizim o peşlediğimiz adam değil. O başka adam vardı, o bizim peşlediğimiz adam almış.
Trambolin var mı orada?
Bilmiyorum.
Allah çarpsın kasıyor ya. Geçen sezona göre daha çok kasıyor kanka ya.
Ağır kasıyor.
Ben ne yapayım şimdi? Halloween'i götüme mi sokayım ya? Bu sezon reload geçeceğiz herhalde. Ben böyle kasmayla oynamak istemiyorum ama. Sikerim ben ha.
Abi geçeriz kanka. Bir biri var.
Allah uğraşamam kanka ya. Ben niye bunu oynamak zorundayım ki kanka? Yapacağım ben Halloween'inizi sikeyim yani kanka. Kasıyorsa ne anlamı var yapacağınız güncellemenin ya.
Abi bekle kanka ya. Efendim. Ha. İmane sen ne yapıyorsun? Ne oldu? Hani evdeyim zaten. Ne bir şey mi oldu? Ne için aradın? Evet annem.
Yok anne yok ya. Anne ben daha yemek yemedim. Yemedim.
Komik misin ama?
Kanka belki adam olabilir yani. Burada adamlar var bu arada. Ne yapmışlar bunu amına?
Medkit lazım mı? Gel al. Siktiğim can da taşımıyor ya.
Can taşıyorum oğlum, canlar full.
Tamam o zaman at medkitimi geri, şu canını bas kanka. Ne 31 çekiyorsun önümde şu an?
Tamam tamam. Alo. Ah.
Sesim geliyor.
Geliyor. Evdeyim anne, oturuyorum.
Bedo tüpü falan açık bırakma ha.
Tamam anne.
Ha, tamam. Ha, biz geliyoruz birazdan.
Birazdan geliyorsunuz mu? Tamam. Bana yemek getir anne. Anne bana yiyecek bir şeyler getirir misin? Oha, beni götünden dinliyor yani. <laughs>
Artık yeme kanka, artık kalori at ya.
Sen benim işime karışma.
Şerefsiz.
Bilgi vereyim mi sana?
Gerek yok. Ha, içmek için olur.
O burada canlı fullerdim aslında. Alan geliyor ya.
Tam burada mataka var, taşıyorum.
Ya orospu çocuğu. Aa Enes Batur ananı sikeyim ya. <coughs>
Gel. Matlarımın hepsi de max ya. Gidelim.
İyi. Bu sadece demir sıkıntı ya.
Yanıma gel.
O ne lan? Yukarıya bak. Kanka ada geliyor, gel adaya çıkalım. Yo ada gelmiyor amına koyayım ya.
Gerek yok ya. Bir şey kalmış.
Aşağı Allah'ın inmeyenden bir şey oluyor. Ne yapıyorsun kanka, boşuna harcama işte. Ben de biliyorum kanka şunu şurada şöyle bir atması.
Tamam he.
Önümüzdeler kanka kişiler. Gördüğümüz kim mi, ne yapayım?
Gerek yok.
Matlarım yeniden max lazım.
Tepeye çıkayım mı?
Falan var, dikkat.
Dikkat et.
Adam orada orada orada. 1 2
Nerede? At tamam.
36 59.
32 32. Aşağıda pet var, direkt yanına uçarız gel.
Tamam.
Bana bas gel. Arka arka.
Dikkat. Arkadaşı geliyor. Dead.
Kanka adam.
81. Dead.
Helal. Get the fuck out lobiden.
Canım birdi, canım birdi ya, canım birdi ya.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Helal kanka.
Oğlum, oğlum kanka sus, iki kişi kanka bin. Kanka sakin ol. Kanka dört kişi kalmış.
Kanka.
Kanka
Kanka 2v2 2v2 de o ayrı şey, dur.
şu an çok, çok büyük bir 2v1 attım da onu geç kanka, şu an önemli olan şey değil bu. Mini bas bir ama takayla canına bak.
Dur dur, basma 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 basma.
Aynen aynen. Dur dur dur, acil girip bunların lootunu yapmam lazım, gel. Keşke ya, bunların da egzotik pompalısı yok. Bu arada adam iyi oynuyordu ha.
Adam çok iyi oynuyordu kanka bu arada. Ya adamdan övülmek gibi olmasın.
Diğerinin lootu nerede?
Kanka ben adama cevap veremedim. Kanka şu amataka basayım mı? Bu %100 kanka, diğerini bas.
Ha, tamam, ben bunu basayım, ben bunu basayım, ben bunu basayım, bilgisayardan geçelim. Kanka zaten taşırım falan diyorum da sadece iki kişi kalmış. Ben 2v2.
Adamlar üst tarafta bu arada. Ne yapıyoruz? Alan fight yoksa?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu an Mor Sentinel var.
Oğlum içer...
Ay ay ay, buraya gel.
Mor Sentinel alayım mı?
Alabilirsin.
Kanka 3 tane bilgi bırakıp şey alayım mı? Amataka.
Kanka bilmiyorum da. Şu an kanka bence bizim high ground almamız lazım. Matın kaç?
Batım hepsi max.
Tamam, bence de hepsi max. Şimdi senin de mat kuruşuna hiç güvenmiyorum ya. Ben de mat kullansam sonunda bende mat kalmıyor. Sen de bir sikim 1v2 atamıyorsun kanka. Ne yapacağız şimdi? Benim amacım ne biliyor musun kanka? Şu an direkt high ground almak.
Kanka sen kullan bak sen şu an sözlü güzel kullanan sensen kanka, bir şekilde boksa bulsun, ben sana matlarımı atayım o zaman.
Olmayacak işte kanka, altımızı kırmaya oynayacaklar. Bizim kanka çünkü biz altta olduğumuz zaman sen böyle ne yapacağını şaşırıyorsun kanka.
Tamam, high ground almıyorum.
Bizim üzerinde olup bizim baskın olan taraf olmamız lazım. Bir de neredeler hiçbir fikrim yok ha, gel. Şunların üzerine çıkacağız.
Aha.
Aa.
Dikkat et. Tamam şimdi yukarı bir mat yap. Bak gördün mü altımı kırmaya oynadı direkt. Aa yanımda yanımda. 108.
Gördüm. Başlıyorum adama. Aşağı düştüm. Burada.
Ya aşağı düşme ya.
İşte burada, ikisi de burada, ikisi de burada gel.
Tamam.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Ay yanlarına geldi. Senin yanına buradalar.
Gel artık.
Burada onu.
Ya canı bir canı bir, ikisinin de canı bir. Vur kanka şunu artık. Kanka şuna vur artık kanka ya.
Nerede oğlum?
Eğimini sikeyim ya. Ya ne nerede kanka, adam önünde sıkamıyorsun adama ya.
Kanka adamları göremedim. Görüyordum lan. Hayır göremedim. Ağaç yüzünden göremedim. Ağaç.